Ve ablalarının dediğini unutma, dokuza dokunmak yok.
Doğru.
Ay niye boşuna nefes tüketiyorum ki?
Hey çocuklar, okul çevresinde tehlikeli atlayışlar yasaktır.
İşte gidiyoruz.
Tatlım, kablolu yayın bozuldu.
Ya,
Oo, çok garip ama yine de iyi.
sanki Teknoköy'de kıyamet kopmuş gibi görünüyor değil mi?
Bütün haberler burada. Bütün haberler burada.
Beni tekmele.
Günün son baskısını okumak ister misiniz?
On yıl geçti ve küresel elektrik dalgalanması sonucu Teknoköy'ün mahvolmasına neden olan Johnny Test ve çirkin köpeği hala bulunamadı.
Ha?
Ne? Sen o kadar da çirkin değilsin canım.
Johnny, sen anlamadın galiba. Şu an gelecekteyiz ve buraya zarar vermişiz. Ayrıca kaçaklar gibi de aranıyoruz.
Ne dedin?
İşte onlar. Teknoköy'ün bu hale gelmesine neden olan ikili.
Akıllı olan sensin. Neler oluyor?
Aa, anladığım kadarıyla Teknoköy'ü gelecekte kötü durumda gösteren alternatif bir zaman tüneli içinde bulunuyoruz ve insanlar bu yüzden çok berbat görünüyorlar. Ayrıca beldemizin manzarası da korkunç.
Kımıldamayın.
Ve diyorum ki scooter'a atla!
Sıkı tutun.
Yine mi?
Tatlım, duvardaki yayın yine arıza yaptı.
Teknoköy Ortaokulu yeni bir başlangıç.
Harika. Şimdi daha da ileri bir zamana gittik.
Evet ama hiç olmazsa burası o berbat yer gibi değil.